Abi yok artık demeden bir günümüz geçmiyor. Mısır'da piramitlerin altında dev enerji santralleri bulunmuş. Öyle Viraloldu ki bu olay, Danla Bilic bu enerjiyle Türkiye'deki tüm rapçilerle çıkarım dedi. Gerçi piramitsiz de bunu gayet iyi başarıyor. Şimdi anlatıyorum. Güya lidar teknolojisiyle, yani yerin altını tarayan o lazerli sistemle Büyük Giza piramidinin altında kilometrelerce uzanan dev yapılar keşfedilmiş. Evet, yanlış duymadınız. Spiral kuyular, geometrik odalar ve koca enerji küpleriyle doluymuş. İddia şu: piramitler aslında bir enerji santrali ya da silah sistemiymiş. Tarih derslerine hiç girmeyin, müfredat değişiyor. Şaka bir yana bu araştırma yeni değil. 2002'de hali hazırda yayınlanmış zaten. Mikrodalgada ısıtıp keşfedilmiş havası var gibi. İkinci olgu ise bu bilimsel çalışma saygın bir dergide yayınlanmamış. MDPI gibi erişime açık platformlarda, yani isteyenin para verip kendisinin dergilerini falan yayınladığı bir yerde yayınlanmış. Nature dergisinde falan değil. Bunu yapanlar da arkeolog değil, biri kimya profesörü, biri de elektronik mühendisi. Yani piramit uzmanı falan değiller. Hatta işlerinden biri daha önce uzaylıların kaçırılmaları ve üst bilinçlerinin üzerine yazılar <laughs> yazmış. Ciddiyetten biraz uzaklaşıyoruz. Ve tabii ki Snopes gibi doğruluk kontrolü yapan siteler bu haberi kocaman yanlış etiketi ile paylaş. Ayrıca kullanılan teknoloji sentetik açıklık radar Doppler tomografisi daha çok deneme aşamasında. Elde edilen veriler bulanık ve yoruma açık. Sonuç, inanmak istiyoruz çünkü kulağa çılgınca havalı geliyor. Piramit aslında enerji santraliymiş moruk demek istiyoruz ama maalesef kanıtlar bu Netflix'e mini dizi olur ama tarih derslerine girmez seviyesinde. Yani şimdilik beklemedeyiz. Belki bir gün gerçekten altından Tesla'nın kayıp bataryası ya da Enes Batur'un ilk YouTube kamerası çıkar. Kim bilir?